Evet. Buyurun. Babacığım. Hoş geldiniz.
Buyurun böyle.
Teşekkür.
Ha, nikah memuru geldi.
Kızım şu abini git getir de nikah memuru geldi.
Tamam anne.
Kız neyin nesi?
Anne şu an bunu konuşalım. Tamam halledeceğim.
İyi lütfen.
Salkım Hanım. Vallahi çok şaşırdım doğrusu. Yani sizin oğlunuzla bizim Çimen nereden tanışıyor?
Vallahi bilmem ki. Yani bir bilsem ben de.
Emir'le ben geçen gün tanıştım.
Aa.
Allah Allah. Hiç söylemedin.
Baba nesini söyleyeyim ya, Çimen'in erkek arkadaşı işte.
Gerçekten mi? Ay inanmıyorum.
Ya Salkım Hanım. Ne garip tesadüf değil mi? Denk gelişe bakın.
Siz mi biliyor muydunuz?
Yok. Hayır ben hiç bilmiyordum. Yani bir kız arkadaşı olduğunu biliyordum da işte burada gördüm ben de. Aman canım. Yani bunlar çocuk daha önemli bir şey değil. Abo.
Kaynana dişli çıktı. Çimento yandı.
Ben esas Kıvılcım Hanım bu işe ne diyecek çok merak ediyorum.
Gelsinler hemen başlarız.
Salkım Hanım, Abdullah Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Vay be. Nereden nereye Emir?
Vallahi abi yemin ederim sen ne kadar şaşkınsan ben de o kadar şaşkınım.
Ha. Ama işin zor. Söyleyeyim.
Niye?
Yani Kıvılcım Hanım babamla annenin evlendiğini öğrenince ben ilişkinizin aynı kalacağını hiç zannetmiyorum.
Neden?
Yaşa gör ya. Sürprizi kalsın.
Tebrik ederim.
Annen çok bahsetti senden. Maşallah aslan gibi.
İlk göz ağrım.
Anne ben kaçıyorum.
Nereye oğlum?
Odalarınızı hazırlattık.
Eksik olmayın. İşlerim var biraz. İyi akşamlar.
Burada kalmayacaklar.
İşte toplanmaları birkaç gün alır. Gelecekler tabii.
Güzel. Çünkü artık ayrı gayrı olmaz. Burası onların da evi.
Allah razı olsun Abdullah Bey.
Tarih tekerrür eder derlerdi de bu kadarını ben de beklemiyordum.
Hepimize geçmiş olsun. Bu kadın Abdullah Bey'in bütün eski eşlerinin papucunu dama atar.